Herkese merhaba, Engelsiz Günler kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video yayınlayamıyordum. Yoğun iş tempomdan dolayı ve sağlık sorunları nedeniyle ancak şimdi çekebiliyorum arkadaşlar videoyu. Yaz aylarından itibaren hangi süreçler oldu, yeni gelişmeler oldu, bazı olmayan gelişmeler oldu. O süreçlerden biraz bahsedeceğim ve 2022 yılı yeni engelli araç alım limiti büyük oranda değişmezse belli oldu. Biraz da bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 2021 yılı itibariyle 1 Ocak'tan geçerli olmak üzere limit 330.800 TL oldu. İlk 3 ayda hem kurun biraz geri gelmesiyle birlikte bu birçok C SUV ile birlikte D sınıfından çok fazla araç alınamadı. C sınıfı, B sınıfı birçok araç zaten limite dahil oldu ve alan arkadaşlarımız oldu çoğunlukla. Bunlardan biri de benim zaten bildiğiniz gibi. 3008'de son gruplardan alan biri. Bana da nasip oldu, kısmet oldu. Aldım. Fakat Mart ayından sonra kurun tekrar atağa kalkması ve bayilerin de bu konuda fiyatlarına çok fazla zam yapmasıyla birlikte birçok araç zaten bu limitin üzerinde kaldı ve şu anda araç alınamıyor. Birçok araç alınamıyor. Çok az skalada araçlar alınabiliyor. B sınıfı daha çok araçlar alınabiliyor. C sınıfında çok pek bir araç kalmadı fiyatlardan dolayı. Şu anda dolar da zaten bildiğiniz gibi 10 liranın üzerine çıktı. Ne olacak? Bundan sonrası için kur geri gelir mi gelmez mi? Ne olur onu bilemiyoruz şu anda. Daha sonrasında yaz aylarından itibaren neler oldu? Yaz aylarında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile Maliye Bakanlığı kendi aralarında bir görüşme gerçekleştirdiler ve çokça görüşmeler oldu. Taslaklar hazırlandı, iletildi. Bu taslaklarda neler vardı? Limitin 750 bin lira olması gibi veya brüt asgari ücretin 80 katı kadar bir rakama tekabül eden bir talepte de bulunuldu. Hatta 3. derece yakınların, engellerin 3. derece yakınların bundan yararlanamaması gibi, almaması gibi suistimaller nedeniyle bunun gibi talepler oldu. Hatta araçlarda işte şerit takip, adaptif cruise kontrol, kör nokta uyarı sistemi daha çok engellerin işine yarayacak olan donanımların bunlara yazılımları da dahil olmak üzere katılması, dahil edilmesi de var taslakta. Ancak Maliye Bakanlığı bu suistimaller nedeniyle maalesef bunu kabul etmedi. Şöyle kabul etmedi. Suistimaller gerçekten var arkadaşlar. Çok farklı. Yani bu çok farklı şeyler duyuyorum. Hatta dün şöyle bir yorum okudum. Facebook'ta bir araç grubunda, engelli araç grubunda. Yani gerçekten çok şaşırdım. Yani bu böyle olduğu sürece de gerçekten suistimaller nedeniyle gerçekten benim gibi olan ve engeli nedeniyle gerçekten araca ihtiyacı olan kişiler bundan yararlanamayacak ve kurunun yanında yaş da yanacak arkadaşlar. Bu böyle devam edecek maalesef. Bunun önüne bir şekilde geçilmeli.
Okuduğum yorum aynen şöyleydi. Kayınçom %84'te kaldı oranı. %6 daha alamadık. Ben de araba alamadım. Üzgün işareti emojisi koymuş. Yani bu nasıl bir zihniyet? Nasıl bir düşünce? Engellinin yararına olmayan, engelli için kullanılmayan bir aracı kendi çıkarları için kullanmak ve almak. Yani ben bu mantığı anlamıyorum. Burada maalesef çok suistimal var. Engellinin kendisini bu suistimali yapan neredeyse yok gibi. Varsa da zaten bu olmaz. Ama bunu gerçekten kullananlar için hiçbir sözüm yok, lafım yok. Gerçekten çevremizde de var, duyuyoruz, gruplarımızda da var. Ancak bu işi suistimal eden, para getirisi olarak kullanan, 3. derece yakınının, akrabasının üzerine aracını alıp bir ay sonra, 2 ay sonra 183 bin liraya aracını alıp 400 bin liraya, 380 bin liraya farklı rakamlara yazan kişiler var. Yani daha alıp 0 kilometre direkt yazan var. %90 engelli ve üzerine sadece satılır diye. Malum sitede bunları bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu suistimalcilerin önüne geçilmesi gerekiyor bence ve asıl o zaman herkes engellinin yararına araç alabilecek konuma zaten ulaşacaktır. Yani bu anlamda bir sıkıntı yok ama maalesef bu suistimalciler yüzünden bu hep böyle devam etti. Yani son yıllarda çok oldu bu araç fiyatlarının artması nedeniyle. Önceden 2017'di yanlış hatırlamıyorsam 3. derece yoktu. Sadece 1. derece ve akrabaları alabiliyordu. Anne, baba, eş ve çocuklar ancak engellinin üzerine alabiliyordu. Ama daha sonra bu yasa değişince 3. dereceye kadar çıktı. Bu nedenle de alım çok genişlediği için hani yeğenlere, torunlara kadar gidiyor. Maalesef bu suistimal önüne çok büyük yol açıldı. Neden oldu? Bunun kesinlikle önlenmesi gerekiyor. Hakkıyla kullanana, alana, engelli yararını bu işi yapana hiçbir şekilde sözümüz yok ama suistimalcilerin bir şekilde önüne geçilmesi gerekiyor. Hatta dün bir ilan gördüm malum sitede. Şunu da belirteyim. Suriyeli bir vatandaş Türk vatandaşlığına geçirilmiş. Devlet hastanesinden raporunu almış, gitmiş aracını almış abisi. Abisi şu anda 2021 model Skoda Superb aracı satıyor. Beyaz. Araç Gaziantep'te, ilanlarda bakabilirsiniz arkadaşlar malum sitede. 400 bin lira fiyatı var. Onu 184 bin liraya aldı. Şu anda 215 bin lira fazlasına %90 engelli üzerine aracı satıyor ve bu Suriyeli. Yani biz <laughs> kendi vatandaşımızı aldıramazken başka ülkenin bir vatandaşına yani bunu bu kadar sağlayabiliyor olmak, Türk vatandaşlığına geçirip yani gerçekten aklım almıyor. Çok şaşırtıcı bir durum. Bunları nasıl engellenir, nasıl yapılır? Bunlar siyasetçilerin işi. Bunu kesinlikle yasalarla düzenlemeleri gerekiyor. Ben bu kanaatteyim. Yani gerçekten çok şaşkınım. Dün ilanı görünce gerçekten çok daha şaşırdım. Gerçekten yazık diyorum.
Çok fazla söylenecek bir şey yok ama bununla ilgili sizin de çevrenizde gördüğünüz varsa, yaşadıklarınız varsa suistimal anlamında yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizin de fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum bu anlamda. Gelelim yeni limite, 2022 limiti. Ekim ayının sonunda yeniden değerleme oranı 2022 için belli oldu. %36.2. Bütün vergiler, oranlar, cezalar vesaire bu oranda arttırılacak. Engelli araç alım limiti de bu orana bağlı olduğu için bu oranda artacak. Geçen sene %9.11 oranında artmıştı. Bu sene de büyük bir değişiklik olmazsa şu anda 330.800 lira olan limit %36.2 artışla 450.500 TL olacak arkadaşlar. Tabii burada Cumhurbaşkanı'nın %50 arttırma yetkisi var. Rakamı arttırma yetkisi var. Oranı değil. Burada bir karışıklık var. Yetkilerde ve yasalarda bu yazıyor. Rakam değil, yeni çıkan tutarı 450.500 lirayı %50 oranında arttırırsa 225.000 lira gibi bir artış olacak ve rakam yeni tutar daha doğrusu 675.000 lira olacak. Tabii bunu Cumhurbaşkanı'nın %50 arttırma yetkisini kullanması gerekiyor. Şu ana kadar kullanmadı ve kullanacağını da düşünmüyorum. Hani ne kadar olur, ne olur? Hani olursa güzel olur. En azından engelliler için, gerçekten ihtiyacı olanlar için, almak isteyenler için. Şu anda araç fiyatları gerçekten çok çıktı. Kur zaten 10 lirayı geçti. Euro zaten 12'ye doğru gidiyor. Sterlin 13,5'u buldu. Nasıl olacak bu işler gerçekten bilmiyorum. Ama en kısa sürede düzeleceğini umuyorum, düşünüyorum. Yeni tutar 2022 için bir değişiklik olmazsa 450.500 ama Cumhurbaşkanı %50 oranında arttırma yetkisini kullanırsa yeni tutar 675.000 lira gibi bir rakam olacak arkadaşlar. Son gelişmeler bu şekilde. Ben yeni engelli arkadaşların hatta bayi gezmelerini de yapmak istiyorum bu anlamda. İstedikleri araçlar, bayiye gidemeyip aracı görmek isteyenler varsa bu konuda hani yorumlarda hangi aracı istiyorsanız onu da çekebilirim. Gidip konuşabilirim de bayiyle de. Böyle bir şey de yapabilirim arkadaşlar. Sizlere yardımcı olmak anlamında. En azından hangi bayide, hangi araç var, rakam nedir konuşup video olarak da yayınlayabilirim. İstediğiniz araçlar varsa da paylaşabilirsiniz yorumlarda. Hem diğer önceki anlattığım konularla da ilgili de yorum ve düşüncelerinizi de bekliyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Şu ana kadar bütün videolarımda izlenme sayım 25.000'i geçti. Fakat izleyenlerin %97'si abone olmayan arkadaşlarımız. Hani abone sayısı gerçekten önemli. Hatta ben yaz aylarının başına bir iki bayi gezmesi yapayım dedim. Ancak abone <laughs> sayısının düşük olmasından kaynaklı çok izin alamadım. Bu konuda gerçekten desteklerinizi bekliyorum.
Yani 24.000, 25.000 üzerindeki izlenmenin %97'si abone olmayan arkadaşlar. Hani tabii zorlamıyorum ama tercih sizin tabii ki ama desteklerinizi gerçekten bekliyorum bu anda. Yardımlarınızı da rica ederim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada Engelsiz Günler olarak da Instagram sayfası açtım yeni. Burada paylaştığım videoları orada da paylaşacağım. Hatta sadece araç üzerine değil, engellilerin farklı konulardaki olan yaşadıklarını, farklı faydaları vesaire bunları da aktarmaya çalışacağım zaman içerisinde. İçerik üretmeye başladım. Not alıyorum şu anda. Zaman içerisinde bunları da yayınlamayı planlıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.